Sevgisini gösteremeyip aslında içte daha farklı duygular taşıdığını göstermek istemiş.
Burası şey Hevsel bahçesini taklit etmiş şey ot.
Belki de Gabriel olmasaydı şu an ne UNESCO, ne miras, ne kültürden bir şey bahsetmeyecek. Bir tek taşımızın bile kültür kokan, tarih kokan, binlerce yıla, medeniyetlere ev sahipliği yapmış ve kokusunu sinmiş üzerinde bize kültür olarak miras bırakılmış bir geleneğin devamı olmak isteriz bir de. Bu kente Albert Gabriel'e yakışır bir şekilde bir sokak ismi de olur, bir mahalle ismi de olur, bir yani burçlar, sur burcu da olabilir, bir isim bırakabiliriz. Bu kentin bütün bileşenleri hep birlikte bir dilekçeyle bakanlığa başvurabiliriz hep beraber. Ve biz de sembolik olarak Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nde bir meclis kararıyla herhangi bir burcumuzu veyahut onun ardından kalan tek burcun ismini Albert Gabriel Burcu ve ahd-ı vefamızı yerine getirebiliriz.